Sonuçta bu 30 kuşumu ben yazdım. Dedim ki bu ben olsaydım hangi kuşları koyardım atların yerinde? 30 tane kuş buldum. Bunların hepsine o erdemlerden bir tanesini verdim. İlkini söyleyeyim, ilkini ve sonuncuyu söyleyeyim. Aradakileri arkadaşlar baksınlar 28 kuşa. İlki hütüttür. Hütüt çünkü rehber kuştur. Şimdi hem tasavvufta hem aslında felsefede bir rehberden bahsedilir. Yani yola çıkan kuşların bir kim götürüyor bunları bir yere? Daha evvelden bu işleri yapmış Hütüt diye bir kuş var. O da Süleyman'ın kuşu. Süleyman şey yaparken, su ararken, çöllere düştüğü zaman su ararken Hütüt'ü kullanıyor.
Ve o iyilik hikayesini anlatıyor.
Ben onu iyilik. Neden? Onu da şöyle söyleyeyim. O da İslami bir görüş değil mesela. Ben ilk defa onu nerede gördüm? Eflatun'da gördüm. Eflatun diyor ki, onun ideaları var. Bizde nasıl işte ayan-ı sabite diye bir düşünce sistemi varsa onda diyor ki aynı şey idealar. İlk idea yani Tanrı ideası en yüksek idea o diyor iyiliktir diyor. Tanrı tamamen iyilikten kuruluktur.
İyi insan olmamızı istiyor.
Buraya düştüğünüz zaman iyi insan olacak. İnsanın şeyinde, arketipinde iyi insan, yani insanın ama beşerin değil. Gerçek manada bir insansanız sizin arketipiniz iyilik üzerine kurulu. Onun için Hütüt'e iyiliği yakıştırdım.